Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi iki tane bir şey söyleyeceğim. Birincisi haftada iki kere, günde bir kere video göndereceğim. Şimdi ikincisi de kim size abone olmuş onu öğreteceğim. Yani kim size abone olduysa onu göstereceğim. Şimdi Chrome'a giriyorsunuz. Ay ay ay, bir şeyler oldu. <laughs> Sonra m.youtube.com yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şurada üst üste nokta var. Ona basıyorsunuz. Ve burada masaüstü sitesi yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ama ben basmıyorum çünkü ben basmışım zaten. Basarsam birkaç saniye daha uzun sürer videomuz. Neyse, basın. Bastıktan sonra şurada profiliniz var. Şunun altında. Üst üste noktanın altında. Yani sağ köşenin altında profiliniz var. Profilinize basıyorsunuz. Profilde basınca sonra burada YouTube Studio yazıyor. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra şurada tümünü göster yazıyor ve son aboneler yazıyor. Onun altında da tümünü göster yazıyor. Basıyoruz. Kaç kişi abone olmuş ona bakıyorsunuz. Evet, bana bunlar abone olmuş. Siz de görebilirsiniz bakarsanız. Bu arada bana abone olup like atıp videoyu izlemeyi unutmayın. Yorumum yok niyeyse. Yorum yok, yorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.